Efendiler, konular o kadar geniş ki hangi birinden başlarsınız? Hangi birinden devam edersiniz? Vallahi şaşırıyoruz. Meselelerimiz o kadar çok, davalarımız o kadar çok, problemlerimiz. Dünyada problemi en çok olan millet Müslüman milletler. Izdırapları, ihanetlere uğramış olanlar Müslümanlar, yığın yığın davaları olanlar Müslümanlar, çözülmemiş problemleri olanlar Müslümanlar, ırz ve namusu çiğnenen Müslümanlar, hak ve hukuku çiğnenen Müslümanlar, kanları akıtılan Müslümanlar, nesilleri kesilenler Müslümanlar. Bugün Batı'da, Avrupa'da çocuk doğursun kadınlar diye teşvik edilirken Türkiye'de kadınlar çocuk doğurmasın diye teşvik ediliyor. Tam tersi yapılıyor. Irzı, namusu, zürriyeti, mülkiyeti, hürriyeti çiğnenen topluluklar. Gafil, cahil, hiçbir şeyden habersiz, zavallı, çaresiz, çevresiz, çehresiz, mehresiz Müslümanlar. Bu nereye böyle gider? Nasıl gider? Paramızın bereketi yok, hayrı yok, huzuru yok yuvalarda, evlerde, meskenlerde, mekteplerde, hiçbir yerde huzur, hayat, hakikat yok. Bizi yöneten devletin, hükümetin bütçesine intikal eden paraların en büyük çoğunluğu fuhuş sektöründen geliyor. Bu sene yine en büyük vergi veren rekortmen olarak ilan edildi yine bir fuhuş işletmemiz. İsmini söylemekten haya ediyoruz ve muazzam sıkıntı duyuyorum bunları söylerken. Tarihin en şerefli bir milleti olarak, Müslüman milleti olarak, kıtalar ötesine İslam'ı götüren bir ecdadın torunları olarak, bugün cebimizde dolaştırdığımız, cüzdanımızda bulundurduğumuz paraların büyük çoğunluğu genel evlerden toplanan vergilerden hasıl oluyor. Şeyh efendiler de bu parayı yiyor, efendi hazretleri bu parayı yiyor, müftüler de, hocalar da, bütün müminler de bu parayla besleniyor, bu parayla alım satım yapıyor, bu parayla evine ocağına rızık götürüyor. Nasıl hayat bulacaksınız? Nasıl iffetinizi koruyacaksınız? Nasıl takva sahibi olacaksınız? Hadi fetvaya uydunuz, ya takva ne olacak? Feraset, bir zerre haram lokma, pis lokma yiyenin feraseti ebediyen alınır diyor. Ne feraseti bizde? Feraset bakar bakmaz tespit ve teşhis etmektir zalimi mazlumu. Kafiri mümini tespit etmektir. Münafığı mümini tespit etmektir. Firaset. E, haram lokmalar bütün hücrelerimize de kadar nüfuz etmiş. Devletin hazinesine gelen paranın büyük çoğunluğu fuhuştan, fuhuş sektöründen, kumardan, faizden geliyor.
İçkisiz bakkal bulamıyorsunuz adeta çevrenizde. Beş vakit namazını kılan mümin, hacca giden mümin, Mina'da şeytanı taşıyan mümin geliyor, içki satılan bakkaldan gidip alışveriş ediyor. En ufak bir şuur sahibi olamıyor. İdrak ve izan sahibi olamıyor. Sünnet anlayışı yanlış, farz anlayışı yanlış, haramları telakki et. Efendiler, haramı işlemek ne kadar haramsa, harama vasıl olmak da haramdır. Bir kimse gelse dese ki, efendi falan meyhane nerededir dese, yolda sana rastladı bir adam, meyhanenin yerini sordu. Sen de birkaç adım atarak veya parmağını uzatarak aradığınız meyhane şuradadır deseniz, aynen meyhanede içki içmiş olmanın vebaline ortaksınız. Vasıta oldunuz, delalet ettiniz, delil oldunuz, yol gösterdi, adres gösterdiniz. Haramlara yakınlık duydunuz. Halbuki sakınacaktınız. فَاجْتَنِبُوهُ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ diyor Hazreti Allah. Kaçının, çekinin. Bir santim bile yaklaşmak yoktur. E ama müminlerde bu şuur, bu idrak, bu anlayış, bu firaset, bu hakikat yoksa e tabii dalaletler bizi istila edecek. Tabii memleketin bütün servetleri, kaynakları kafirlere teslim edilecek. Amerika'dan gelen ve Allah katında hiçbir haysiyeti olmayan bir gavur cumhurbaşkanının yoluna bu fukara milletin bütçesinden hasıl olan hazinesi, hazineye intikal eden paralardan beş buçuk milyar lira harcanacak. Bir kafiri ağırlamak ve uğurlamak için. Bunlar korkunç şeyler. Tarihimizde ve İslam tarihinde olmayan şeyler. Ama oluyor. Sebep sapıklık. Bu sapıklığın sebebi nedir? Kur'an ve sünnet dediğimiz kaynaklardan uzaklaşmış olmak. Dünkü vaazımda dedim ki, Cumhuriyet tarihinde bir tek adam yetişmemiştir. Vaka çocuklarımız sünnetlidir. Şu anda Allah'a bile inanmadığını açıkça ifade eden ve vasiyetini günlük bir gazetede yayınlamış olan bir yazar var. Vasiyetini resmen yayınladı gazetede. Bende var, kesmiş saklıyorum. Ben Allah'a inanmıyorum diyor. Ahirete de inanmıyorum, cennete de cehenneme de inanmıyorum. Ateistim diyor. Ateist demek Allah'a inanmamış olmak. Ateizm Yunanca'da Allah'a inanmamış olmak cereyanı felsefesi. Ateist. Türkiye'de şu anda yoğun şekilde ateist var.
Vasiyetini yayınladı gazetede. Allah'a, ahirete, peygambere, meleklere hiçbir şey inanmıyorum ben. Öldükten sonra cenazemin dedi, ne Hristiyanların ne de Müslümanların mezarlığına katiyen gömmeye, gömmeyiniz diyor. Hiçbir kimsenin kabristanına gömülmek istemiyorum. Belediye teşkilatında diyor, cenaze teşkilatında cesetlerin yakılması için bir birim hazırlasınlar. Benim cesedimi yakıp külümü havaya savursunlar. Resmen vasiyetname yayınladı. Aziz Nesin namında bir dinsiz, bir Allahsız adam. Şu anda yaşayan birisi bu. Fakat dikkatle gidin bakın, bu ateist denen, bu Allah'a inanmayan adam küçük yaşlarda sünnet ettirilmiştir. Sünnetlidir yani. Demek sünnetli olmak meseleyi halletmiyor. Üniversitede yığınla profesör var, hepsi Allah'ı inkar etmiş durumda şu anda. Fakat bakın hepsi sünnetlidir. Demek evvela Müslüman olmak lazım, sonra sünnet olmak lazım. Sünnet olmadan Müslüman olunuyor ama Müslüman olmadan sünnet olunmuyor. Hepsi sünnetli bu adamların güya küçükken babaları yaptırmış. Adını da Abdülaziz koymuş. Aziz bakın ya, Allah'ın ismi sıfatı. Lakin dinsiz. Demek ki çocukları küçükken sünnet ettirmek davayı halletmiyor. Bütün bir toplumu sünnet ettirmek lazım. Devletin sünnet olması lazım. Devletin sünnet olması demek, devleti yöneten kanunların Allah'ın kanunlarına dönüş yapması demek. Sünnete uygun bir devletimiz yok bizim. Yani Allah'ın dinine uygun bir devlet yok. Sünnet demek Allah'ın nizamını pratikte yaşayan peygamberin getirdiği sistem. Sistem manası sünnet. Biz parça parça anlıyoruz sünneti. Şunu yapmak sünnet, bunu yapmak sünnet değil. Böyle parça. Sünnet İslam nizamının kendisidir, modelidir. Model olarak sünnettir. Peygamber bunu yaşamıştır. Sokaklarımız sünnetsizdir. Müslümanların sokaklarında bir tek çıplak kadın dolaşıyorsa vallahi o sokak sünnetsizdir. Getirin şu son durağın caddenin başına Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemi davet edin. Ya Resulallah gelin şu sokağa bakın. Bu sokak sünnetli mi? Yani senin sünnetine uygun mu değil mi de sorun. Sokağımın sünnetli olduğunu söyleyebilecek mi Allah'ın Resulü? Vallahi söyleyemeyecektir. Bir tek çıplak kadın dolaşıyorsa o sokak sünnete aykırı bir sokaktır, sünnetsizdir. Bizim evlerimiz sünnetsiz, sokaklarımız sünnetsiz, hükümet sünnetsiz, rejim sünnetsiz, devlet sünnetsiz, cebimizdeki para sünnetsiz, aldığımız ekmek sünnetsiz, faizle alıyoruz. Her şeyimiz sünnetsiz, çocuklarımız sünnetli. O zaman gülerler.
Her şeyin sünnetsiz. Sünnet demek peygamber modeline uygun olması demek. Sünnetsiz demek peygamberin getirdiği modele uymamak demek. Geniş anlayacaksınız. Sünnet öyle basit bir kelime değil. Koca bir nizam-ı ilahi temsil ediyorsun. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Habibullah'ın getirdiği ne varsa alın, فَخُذُوهُ, tutun onu. Tutun alın. وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Sizi nelerden yasaklamışsa da ona nihayet verin. Derhal bırakın. Sistemimiz bu. Parlamentomuz sünnetsiz, hükümet sünnetsiz, bakanlar sünnetsiz, ya ona sünnetsiz. Affedersiniz, açın bakın belden aşağı sünnetli. Beyni sünnetsiz adamın, ruhu sünnetsiz, kalbi sünnetsiz, İslamsız demek yani. Mefhumu çok geniş anlamak lazım. Baş açık gezen kadınlar sünnetsiz, İslamsız, tesettürsüz, ahkamsız, Kur'ansız, imansız. Sokak sokak dolaşın, her taraf imansızlıklarla kaynıyor. Cadde cadde dolaşın, küfür akıyor, dalalet akıyor, fuhuş akıyor, faiz akıyor. Caddelerin en muhteşem köşelerini faiz müesseseler işgal etmiş. İşgale uğramışız, haramların işgaline. Haramlarla akrabayız adeta. Adres sorarken bankalara göre soruyoruz. Falan bankanın yanında diyor falan efendinin dükkanı. Haramlara dayandık. Haramlar, haramlar akrabamız oldu. Haramlar adres oldu. Haramlar köşe başı oldu. Haramlar senet oldu, sepet oldu. Çocuğunu bu ortamda sünnet ettirsen ne olur, ettirmesen ne olur? Ey Müslüman, senin devletin sünnetsiz. Ey Müslüman, senin hayatın sünnetsiz. Ey Müslüman, cebinde gezdirdiğin paralar sünnetsiz. Evinde bulundurduğun televizyon sünnetsiz. Her şey sünnetsiz. Sadece erkek çocuklarının bülûğa ermeden küçük bir ameliyatla sünnet olmasına sünnet mi diyorsunuz? Vallahi yanılıyorsunuz. Sünnet, İslam'ın tamamını hayata hakim kılmaktır. Bundan dolayıdır ki men temesseke bi sünneti inde fesadi ümmeti felehu ecru mi'eti şehid buyurmuş Resulullah. Benim ümmetimin fesada gittiği, yani İslam hukukunun kaldırılıp küfür hukukunun konduğu, Sokaklarında sel gibi zinanın ve fuhşun aktığı, okullarında küfrün okutulduğu, hurufu Kur'aniyenin kaldırılarak yerine küfür hukukunun veya hurufunun getirildiği bir dönemde ve bir devrede kim benim sünnetime yakışır, yani İslam'ı, İslam'ın mücadelesi yapmaya kalkışırsa ona cephede şehit olan yüz şehidin sevabının ücreti vardır diyor. Nerede? O basit bir şey. Sakal bırakmakla ilgisi yok bu işin. İslam'ın tümünün savunmasıdır dava. O bir kısmının, kısmının, kısmının kısmı bu. Tamamı değil ki, kemali değil. Ki bıraktığımız sakallar da sünnete uygun değil. Yani bugün yüz, yüz sakallı Müslümanın doksan dokuzunun sakalı sünnete uygun değil. Çenenin altına koyacaksın parmağını, sakal buradan çıkacak. Sakal budur. Onun dışındaki sünnetsiz sakaldır. Tabi sakalsızlıktan kurtulmuş ama sünnete ulaşamamış. Ölçüye ulaşamamıştır.